Merhabalar, ben diyetisyen ve gıda mühendisi Ayşenur Ölmez. Bugün sizlere diyete başlamadan dikkat etmemiz gerekenler ve diyet sürecinde yapmamız gerekenlerden bahsedeceğim. Diyet sürecinde yapılan hatalara da değineceğim. Diyete başlamadan önce kendi başımıza kesinlikle diyet yapmamamız gerekiyor. İlk önce bir sağlık kuruluşuna gidip burada tahlillerimizi yaptırıp doktor ve diyetisyen eşliğinde diyete başlamamız gerekiyor. Bu tahliller sonucunda herhangi bir kronik rahatsızlığımız çıkar, diyetimize kilo vermemizi engelleyecek bir durum gelişirse burada doktor takibinde gerekli ilaçlar alınıp diyetisyen eşliğinde gerekli düzenlemeler yapılıp beslenmemize başlamamız gerekiyor. Diyette yapılan hatalara baktığımızda en çok yapılan hatalar hızlı kilo vermeye çalışmaktır. Hızlı kilo verme sürecinde en çok yapılan hatalardan biri kilomuzun %10'undan fazlasını ilk aylarda kaybetmektir. Bu ileride daha ciddi sağlık problemlerine neden olmaktadır. Hızlı onun haricinde diğer kişilerde duyduğumuz popüler olan diyetleri kendi vücudumuzu bilmeden, herhangi bir sorunumuz olup olmadığını görmeden başlamaktır. Diyet sürecinde tek çeşit beslenme, birçok gıdayı veya besini terk edip bir besin üzerinden diyet yapmak, hızlı kilo vermekte yapılan en büyük hatalardan biridir. Diyet sürecinde mutlaka sağlıklı kilo vermek, hastalıklardan korunmak adına besin çeşitliliğine önem verip az az sık sık tüketerek beslenmemiz bizim için önemlidir. Diyete başlamadan önce mutlaka ve mutlaka doktor ve diyetisyen eşliğinde diyete başlamanızı öneriyorum.